I find a way to block it. I go la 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 la.
Merhaba, bugün e, alev videolarının ikincisini çekmeyi düşünüyorum. E, önceki videoda bir silah yapmıştım, alev silah, ama menzilini küçültmüştüm yani, öyle söyleyeyim. Şimdi daha basitinden bir tabanca yapacağım, yani bu oda spreyleriyle, spreylerinden biriyle. Bunu e, diğer tabancada da kullanmıştım. Mumluk, tel, iki tane kablo kelepçesi sağlam durması için. Ben size teli bükmek için, teli bükmemiz için. Önce e, oda spreyinin üst kısmına teli doluyoruz. Gördüğünüz gibi oynuyor, o yüzden sıkmamız gerekiyor. Daha sağlam durması için, oynamaması için. Bunu yaptıktan sonra e, mumu, yani teli muma dolayacağız. Bu şekilde. E, onu da sağlamlaştıracağız. Sıkacağız yani teli. Şimdi silah yapımı aslında o kadar basit. E, kolay yapılabilir bir şey. Ama tehlikeli. O yüzden evde denememiz pek mantıklı olmaz. Dışarıda deneyeceğim zaten. Sıktıktan sonra tam bu şekilde ayarlanmış oluyor. Yapımı bir dakika sürmüyor bile, iki dakika. Yani fazla sürmüyor, beş dakika sürmüyor ya. Ee, devamında da sonra aşağı inip Bodrum'da bunu denemeyi düşünüyorum. Şimdilik hoşça kalın. Ee, mumu yaktım. Şimdi deneyeceğim. Evet.
Bu video bu kadar da görüşmek üzere.